Mideye çok faydalı. Hasta olunca yapılıyor. Böyle şeyler oldu mu?
Evet ya, hastalık çok çoğalmış. Ay ne kadar zor kesin.
İlçemizin isim günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le aynı Addaş isim günü için ayrıca bir mutluluğu yaşıyoruz. Bu sebepten dolayı hem Nar Festivalimize, tabii adına Nar Festivali diyoruz ama bir sürü tropikal meyvelerimiz var. Hepsinin inşallah tadına bakacağız. Bunların tanıtımında özellikle ülkemiz içinde ve de yurt dışına ihraç noktasında tanıtımda çok büyük bir festival bu.
Mideye çok faydalı.
Atamızın isminin nadir verildiği ilçelerden birinde yaşadığımız için, Gazipaşalı olduğumuz için çok mutluyuz. Atamızın ismini taşıyan bir ilçede yaşamak bizim için büyük bir coşku. Bu coşkuyu herkesle paylaşmak, bu güzel günün anısını gelecek nesillere aktarmak ve ilçemizle özdeşleşmiş çekirdeksiz nar ve tropikal meyveleri tüm dünyaya duyurmak adına festivalimizi hazırladık.
Mideye çok faydalı.
Birincisi düzenleniyor festivalimizin. Çekirdeksiz nardı, yanına bir de tropikal meyve eklendi. İnanıyorum ki bu bölgede yetişen bu değişik ürünler ülkemize önemli bir katma değer elde edecek. Çünkü Biliyorum ki bu meyvelerin birçoğu tanınmıyor, bilinmiyor. Siz narımız zaten artık dünyaca meşhur. Bu da hem ülkemize hem de dünyaya değer ortaya koyacak. İnanıyorum ki Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım ve milletvekillerim topyekün çalışarak Gazipaşa'mızı da bir turizm kenti yapacağız. Yapmalıyız. Gerçekten bu doğal güzellik sadece burada kalmamalı. Dünyaya da tanıtılmalı. Sadece Türkiye'de değil, dünyaya da tanıtılmalı. Bugün turizm, bacasız sanayi ve ülkemiz için de çok önemli bir değer.
Kimyasalla karışmasındansa bu şekilde doğal daha iyi olur.
Saç çıkaranı var mı?
Saç çıkarı yapabiliriz ama.
Kime ihtiyacı var? Yok, en sert olan odur. Aynen. Bu Sultano çeşidimiz. Şu anda yetişen bu üç cins var. Şunlar görsel amaçlı koyduk. Geç bekçi cinsler.
Evet. Buyurun. Alo.
Ben yedim.
Alo.
İncire gözüktü.
Sayın Vekilim, şimdiye kadar yaptığımız yarışmalarda en çok birincilik alan köy. Rakım 800 bin arası.
Başkanım gençliğinde biz gibi ya.
Başkanın yaydığı belli çocukluğunda.
Aynı yere değil.
İçindeyken.
Adaylardan yani.
Osman abinin köyü ama bahçesi değil değil mi? Onun bahçesi değil. Öyle değil mi bu Hicaz?
Tamam, sağ olun. Hadi. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Başkanım.
12 numara. 161 052. 161 052. 161.
Evet.